Ben Optimus Prime. Laleezeformers'ın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Selam millet, ben Kerem ve arkadaşlar bugün Transformers gündemi konuşuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Transformers one ile başlayalım arkadaşlar. Filmden bir adet yeni T V spot, bir tane Chris abiyle yeni bir kısa klip ve kısa bir sahne yayınlandı. O sahnede görecek çok bir şey yok arkadaşlar. Fragmandaki şu sahnenin tamamı sadece. O yüzden yorumlamaya, incelemeye pek gerek duymadım ama şunu söyleyebilirim ki görüntüde neyin ne olduğunu seçmekte biraz zorlandım. Hani biraz göz yorucuydu. Ama belki de görüntü kalitesiyle alakalıdır. Artık sinemada gidince göreceğiz. Gelelim T V spot'a. Önce izleyelim arkadaşlar, sonra da inceleyelim.
Come on, gotta go. On September twentieth, witness the origin of the Transformers.
I can't wait to learn everything about you and then tell you everything about me.
I'm gonna need you to talk less.
Optimus Prime.
Roll out!
Megatron. Elita. And Bumblebee.
I have knife hands!
Why did you cut the door?
I, it was already like that, right?
Yes, that's, that's right. right. It was...
Transformers one. This film is not yet rated. September twentieth.
T V Spot Orion'un D sekizini uyandırmasıyla başlıyor. Yani bu mekan neresi anlamak biraz güç ama bir çeşit uyku merkezine benziyor. Çünkü arka tarafa da bakarsanız buna benzer kapsüller var. Böyle uyku kapsülü gibi yerler var. Sonrasında ekibimizin hep beraber dönüştüğü bir sahne bizleri karşılıyor. Bu sahne fragmanda ve yeni klipte gördüğümüz kovalamaca sahnesinin devamı olmalı arkadaşlar. B'ye bakarsanız klipteki şu sahnede olduğu gibi araç formunda ama elleri dışarıda. Bu sahneden sonra sanırım direkt fragmandaki şu sahne yaşanacak. Ve gerçekten renkler, çevre, dönüşümler, açılar, animasyon yani çok güzel görünüyor ya. Sonrasında ekibimizin yüzeye ilk çıkışındaki sahneyi görüyoruz. Elita burada bir çeşit haritaya bakıyor. Bu arada B'nin boynuzlarını da hareket edebilir şekilde yapmışlar. Çok tatlı bir detay olmuş. Sonrasında Optimus Prime'ın mükemmel bir çekimiyle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Tasarım mükemmel, maskenin çıkışı mükemmel. Ya bu sahne beni çok fena gaza getirdi. Ve muhtemelen Megatron'la kapışacakları sahne olacak bu. Sonraki sahnemizde ilk fragmanda da gördüğümüz şu tatlı mekandayız ve burada Orion, Bumblebee ve bir Seeker'ı görüyoruz. Bu sahnedeki Seeker'ı muhtemelen Skywarp ya da Acid Storm, yani renklerini baz alarak konuşuyorum. Ve görünüşe göre de beraber hareket ediyorlar. Yani direnişin içinde ortaklar, bir takımlar. Bizim ana ekip Starscream'in ekibiyle bir olup yönetime karşı çıkacak gibi. Yani az çok bunu anlıyoruz zaten. Ama buraya az sonra tekrar değineceğiz. Sonraki sahnede Megatron'un resmen iğrenerek öfkeyle Prime'a baktığını görebiliyoruz ve sonrasında da yanından hemen çekip gidiyor. Bu sahneye asıl kopma sahnesi diyorlar ama bilemedim yani olabilir de olmayabilir de. Ayrıca bu sahnedeki mekan fragmandaki şu sahneyle yani aynı mekan gibi, aynı yerin içinde gibi. Ama birinde Orion Orion'ken birinde Optimus Prime olmuş. Yani muhtemelen aynı mekana iki kere gidecekler ya da daha fazla ya da her şey bir anda burada olacak, yani bunu bilemiyoruz. Bir sürü olasılık var tabi.
Ve şu resmi görsel de bu mekanda geçiyor. Yani burada bir savaş kesin göreceğiz. Ama bu sahnede mi olur, önce mi sonra mı bilemiyorum. Sonraki sahnemizden madene geçiyoruz. Elita'yı, Brown'u ve mavi bir arkadaşı görüyoruz. Yani bu mavi arkadaş bence Blur, Mirage ya da Huffer'dan biri. Ve bu sahnede ise arkadaşlar Elita'nın elindeki kişi Arachnid'in ta kendisi. Öyle T V Spot'ta da başka bir şey yok arkadaşlar. Ama şunun bilgisini de vereyim ben size. Daha film hakkında bir şey öğrenmemek adına T V Spot, klip ya da fragman izlemeyeceğim. Yani dolayısıyla fragman seslendirmesi, incelemesi falan gelmeyecek. Ama izleyen dostlar yaparlarsa onlardan izlersiniz. Benim de selamımı söylersiniz. Çünkü Rise of the Beast'te arkadaşlar tüm film izletmişlerdi bizde. O yüzden ben hani çok keyif alamamıştım açıkçası. Hani her şeyi biliyorsun falan böyle kötü oluyor ve ben de çok heyecanlı olduğum için film hakkında izlemeyeceğim. Chris Hemsworth'ta başka bir kısa T F bir tanıtımı da çıktı arkadaşlar. Onda pek bir şey yok ama birkaç yeni ve önemli sahne görüyoruz. Onlara bakalım hadi. Bu sahne çok hoşuma gitti. D on altı ve Orion gerçekten iyi arkadaşlar olacak ve ayrıldıkları zaman da kalbimiz buna dayanmayacak arkadaşlar. Çok kırılacak. Şimdiden buna hazır olun. Zaten işte production designer falan, işte yönetmen de böyle diyordu galiba. Hani kopma noktasında işlerin iyice artık filmin havası değişecek arkadaşlar. Bunu söylemişlerdi. Şu sahne ise arkadaşlar bence baya önemli bir sahne. Ortama bakarsak burası tam olarak Starscream'in tahtının karşısı ve bu iki sahne bence birbiriyle bağlantılı, hatta peş peşe bile olabilir. Orion'un çok şaşırdığını görüyoruz. Arkasındakiler muhtemelen Ramjet, Thundercracker ve bilmediğimiz biri. Neyse, sonraki sahnede aynı mekanda D on altı'nin de öfkeyle bir karar vermeye çalıştığını seziyorum arkadaşlar. İkonik Arm Cannon'ı da görüyoruz kendisinin ama bu Arm Cannon'la fragmandaki şu silah farklı. Ve şu görselde de görüldüğü gibi arkadaşlar iki farklı silahı olacak Megatron'un. Yani bayağı epik, güçlü bir şey olacak. Neyse, sahneye dönelim şimdi. Benim hatta bu sahneyle alakalı şöyle bir teorim var. Bence bu sahnede Starscream, D on altı'nin ya da Orion'un yani direnişe bağlılığını kanıtlamaları için Sentinel Prime'ı öldürmelerini falan istiyor olabilir. Niyeyse böyle bir kanıya vardım. Çünkü sanki bu olacakmış da bu olduktan sonra kavga edeceklermiş gibi geliyor. Ki burada da yani dediğim gibi Megatron, yani D on altı böyle bir karar veriyor gibi. Sinirle böyle hani bir, bir karar veriyor gibi geliyor. Anlamadım. Nasıl anlatacağım bilmiyorum ama öyle göreceğiz artık film çıkınca. Ve şu sahnede beni gaza getirdi.
We roll out.
Chris abinin sesine iyice ısındım. İyice bir Optimus Prime böyle ağırlığını vermeye başlamış. Hoşuma gitti yani. Heyecanla bekliyoruz. Yine Transformers one'dan devam edelim. Los Angeles'ta arkadaşlar ve New York'ta yirmi üçünde erken bir T F bir gösterim olacakmış. Yani yirmi üç dedim, yirmi üç Temmuz'da. Yani keşke Türkiye'de de olsa böyle şeyler ama yani nerede, gidemiyoruz tabii ki. Neyse, en azından arkadaşlar o tarihte film hakkında yeni yorumlar gelecek. üç dört gün içerisinde yani film hakkında yeni şeyler öğreneceğiz gibi. Yani ben bakmayı düşünmüyorum ama düşünen arkadaşlar bakabilirler. Yani ben de illa okurum üç beş bir şey ama bakacağız. Ek olarak da San Diego Comic Con'da yeni bir fragman geleceğine dair söylemler var. Yani bu önümüzdeki bir hafta içinde hem yeni fragman gelebilir hem de hani işte o erken gösterimde izleyenler yorum yapabilir. Hepsini bekleyin, muhtemelen hani gelecek bir şeyler. Ve T F bir paneli sanırım yirmi beş Temmuz'daydı. Ee, yani yirmi beş Temmuz'un akşamını bence herkes bir beklesin. yirmi altısında da Skybound'un çizgi roman hakkında ve yeni S S Wave hakkında yeni açıklamalar, yayınlamalar falan bir şeyler çıkacak. Ve bu Skybound'un çizgi roman hakkında arkadaşlar ben videolar yapacağım. Artık seslendirme mi olur, açıklamalar mı olur, böyle hikayeleştirme mi olur bilmiyorum ama bir şeyler gelecek, beklemede kalın. Ek olarak yine Comic Con'da yeni Yolopark kitleri tanıtılacak arkadaşlar. Özellikle T F bir için bayağı bir ürün var.
Orion B, Elisa ve D on altı için T-Cog'lu ve T-Cog'suz halleri çıkacak böyle. Lan ben bunu çok bekliyorum var ya. Kesin alırım bu arada. Çünkü S S yapmaz muhtemelen. Ve öyle aşırı pahalı değil hani bu model kitler. O yüzden bakacağız. T F bir harici ise A M K Pro Series olarak Rotom Mirage ve T L K Prime çıkacak arkadaşlar. Öyle yani bakacağız. Yani Transformers hakkında bu sene cidden iyi şeyler alıyoruz ve ben mutlu oluyorum yani. Boş geçmesinden iyidir. Şimdi ise arkadaşlar diğer haberimize geçelim. Sonunda S S seksen altı Commander Optimus Prime duyuruldu ve ön siparişi açıldığı gibi böyle on on beş dakika içinde tükendi. Ben Amazon'dan da Big Bad Toy Store'dan da arkadaşlar ön siparişi verdim. Ama Amazon'dakini sonra iptal ettim. Çünkü orada şimdi gümrük falan geçmeyebilir. Çünkü yüz kırk dolara falan geliyor totalde. B B T S'de daha ucuz. Neyse işte. Geldiğinde incelemesini yapacağız kanalımızda tabii ki. T R'de ilk olacak muhtemelen. Bakacağız ama. Figür bence kusursuz denebilecek seviyede olmuş arkadaşlar. Gerçekten bayıldım. Gerek aksesuar, gerek trailer, gerek modelleme, gerek boyut, yani bence cidden muazzam. Sadece camlardan emin değilim. Camlarda bir tık tereddüt ediyorum ama sanki daha güzel olabilirmiş gibi. Yine de böyle de güzel, sıkıntı yok. Kutusuna zaten diyecek bir şey yok arkadaşlar. Şu kutuya bakın, muazzam olmuş. Alev resmen. Sırf kutuya bile para verebilirsiniz yani. Ama totalde doksan dolar hak ediyor mu derseniz bence etmiyor açıkçası ama bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdilik gündem bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım ee, başka videolarda, daha güzel videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.